Ya ne yapayım ben abi? Ya ne yapayım? Ya ne yapayım ben abi? Ya ne yapayım?
Kur'an çarpsın kırıldı ya. Abi adam parmak kırıldı ya.
Ağrıyor anasının amı gibi.
Çeksinler, çeksinler.
Ne çekmesin, kırık parmak çeksinler. Sofi orada çantam var Sofi. Çanta var orada. Uf! Hem de nasıl ağrıyor?
Nasıl oldu Ali abi? Abi Ali abi.
Köksal abi tekme attı ya.
Tekme aha.
Oo. Küçük parmağım mı? Aynen.
Aydın abi koş lan arabaya koş. Hadi abi anahtar kimde hadi.
Abi,
Anahtarlar kimde soyunma odasında?
Bitir bitir abi maçı bitir ya.
Bitir abi ne maçı? Oynayın ya.
Bitir bitir aynen bitir maçı abi.
on beş dakika var.
Tamam bir şey yok abi çıkalım.
Aydın abi hadi Aydın abi.
Parmak kırıldı abi. Beyaz mı siyah mı?
Bilmiyorum.